Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tesbih nasıl yapılır adlı bir video çekeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle bir tesbih yaptım arkadaşlar. Kristal. Çok şık ve güzel duruyor. Black Boy denilen tipte. Arkadaşlar şimdi boncuğu internetten sipariş edebilirsiniz ya da boncuk satan yerler var. Böyle toplu şekilde alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ben bir boncuk almıştım. Böyle ipe dizili şekilde aldım. İki tane tesbih çıkmıştı. Ama daha büyükleri de var. 3 tesbihlik de çıkabilir. 99'lu yaparsanız tek de çıkabilir. 33'lü bir tesbih yapacağız şimdi arkadaşlar. O zaman başlayalım. Normal ipten yapmayın. Tesbih ipi var. Tesbih iplerinden yapın. İpte dolaşık galiba. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ipi hiç kesmeden güzelce 11 tane boncuğumuzu dizelim. Ben durdurayım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar 11 tane boncuğu dizdim. 11 boncuktan sonra ne yapıyoruz? Gördüğünüz şu aralara atılan şeyden koyuyoruz arkadaşlar. Bakın bunda da var. Görüldüğü gibi. Eğer 99'lu tesbih yapıyorsanız 33'te 1 korsunuz. Şimdi 11 tane daha dizeceğiz arkadaşlar.
Görüldüğü gibi arkadaşlar bir 11 tane daha dizdim. Dikkatli sayın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye devamlı sayın. Yanlış yapmayın. Çünkü şunu nereye koyduğunuz önemli. Tesbih yamuk durur. Bakın bir tane daha koydum ondan. Bundan sonra bir 11 tane daha dizeceğim. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar dizdim. Şu şekilde güzelce tutun. Bakın eşit duruyor mu? Şurada bir tane fazlalığın olması lazım. Şöyle tek durması lazım. Görüldüğü üzere. Sayın, eminseniz başlayın. Yani düğüm attıktan sonra ipi keserseniz ip ziyan olur. Arkadaşlar şöyle bir üçgen var. Bunu ikisine birden takıyorsunuz. Tam ortada duruyor ama ben bunu kullanmayı hiç sevmiyorum. Çünkü imameyi yamuk tutuyor. Yani ben hoşlanmıyorum. Hoşlanan varsa takabilir. Şimdi imameyi takacağız. İki ipi bir tutuyoruz. Kaçırmadan imameden takıyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Ondan sonra düğüm gizleyen. Bunun bir çeşidi daha var arkadaşlar. Önce ipe geçirip ondan sonra düğüm atılanlar var. O daha kolay. Bunda öyle değil. Bu tam tersine. O yüzden önce düğüm atacağız, sonra düğümü tutturacağız. Şimdi arkadaşlar istediğiniz sıklığı ayarlayın. Çok bırakmayın da çok tutmayın da. Dikkatli bir şekilde bakın düğümü nasıl atıyorum. Bakın bu düğümü attım.
Bakın sakın bırakmayın. İmame geri çıkar. Çünkü büyük bir düğüm atmadık. Daha bir düğüm attık. Kontrol edin içine sığıyor mu? Şu anda sığıyor. Bir düğüm daha atmak lazım mı? Aslında gerek yok. Şimdi arkadaşlar düğümü güçlendiriyoruz. Güçlendirdikten sonra ipimizi kesiyoruz. Ondan sonra ben bir de yakacağım. Ondan sonra arkadaşlar düğüm gizleyeni biraz önce biraz sıkar gibi etmiştim. O yüzden biraz açıyorum. Ondan sonra düğüm gizleyenimizin şurasında bir küçük yer var. Bunu buradan taktıktan sonra bastırıyoruz. Bir de penseyle bastırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Netliyor mu? Görüldüğü gibi arkadaşlar imame artık çıkmıyor. Tam istediğimiz rahatlıkta oldu. Tesbih ne dar oldu ne geniş oldu. Ondan sonra yapacağımız arkadaşlar püskül. Şimdi püskülün burasında bir halka var. Bu halkayı açıyoruz. Açtıktan sonra buna püskülü takıyoruz. Püskülü taktıktan sonra da düğüm gizleyenimize takıyoruz. Ondan sonra penseyle tutturacağız. Bu pense biraz yağlanmamış bir pense. Sonra tutturdum bakın arkadaşlar. Diğer pensemizi de alıyoruz. Diğer pensemizde de öbür ucunu tutuyoruz. Sonra uçları birleştiriyoruz. Çıkmaması için düzgün bir şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar.
Tesbihimiz tamamlandı arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Şu da bir önceki yapmış olduğum tesbih. Bunun da düğüm gizleyeni var. Yani istediğim zaman püskül takabilirim. Bir de şöyle püsküller var arkadaşlar. İsteyen böyle püskül de takabilir. Bu nasıl takılır derseniz hemen onu da takalım, deneyelim. Şu ipi şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Şuradan geçireceğiz. Bu ip biraz kalın. Bakın geçirdikten sonra arkadaşlar şunu açıyorsunuz. Sonra püskülü bunun içinden geçiriyorsunuz. Çekiyorsunuz. Normalde bu kadar uzun durmaz tabi de. 99'lu tespihe göre bu püskülleri genelde ona takarlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Tüm İslam aleminin Ramazanı mübarek olsun. Videomu izleyip beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler.